Hepinize yeni videodan selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Ben Ömer, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Canlarım, bugün elimizde ne var? Yani menüde ne var onu söylüyorum. Giriyoruz abi. Genelden herhangi bir beşli takıma giriyoruz. Başımıza ne geleceğini bilmiyoruz. Hadi bakalım başlıyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş gördük, hayırlı geceler.
Başlayayım hocam, herkesin içerideyse.
Başla abi. Pardon.
Benim oğlum sakattır.
Niye bu kadar geç başlıyor ki?
Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Şimdi kim ne alıyor kanka?
Efendim?
Kim ne alıyor?
Herkes bir göstersin mümkünse.
Kimi banlıyor? Lucas mı?
Hayabusa oynayan yasaklıyorum.
Yeni banlamayın yeter bana.
Hanzo'yu yasak.
Bence Badang'ı yasaklayayım. Beni kalırsa keseriz.
Kanka sen Lucas'ı yasakla diye gösterdin ama Lucas oynayacaksın.
Bence direkt Lucas'a sal.
Salmamı var mı?
Neredeyse yasak.
Buyur dostum. Sen gitmese var ya gör.
Bak kardeşim, şimdi buraya ne yapıyoruz biliyorsun. Şöyle sal bana.
Dayı sen Instagram'da Reels çekiyor musun?
Yok ya.
Senin sesine benzeyen Franco oynayan birisi vardı, benzettim galiba.
O kimdir amına koyayım? Franco oynayan mı var bu devirde? Benden başka.
Ee?
Allah Allah. Bir de utanmadan video çekiyor he.
Bence oradan gibime geldi de neyse.
Yok lan, ne alakası var?
Belki de benim.
Sesim benzemiştir ya. He, yetim bari iyi oynuyor yoksa yok.
Ben
Kanka Mia'yı hani almadan ne alırsan al ya.
XP'yi görmedim de yeni mi çektim?
Çek amına koyayım, ne olacak sanki. Bir tane de taş al.
O olsaydı senin için daha iyi olur.
Bak bir tane de taş al, sana yemin ederim var ya.
Bir saniye.
Hepsini parmak manyağı yaparsın.
Dayı sen olsun olsun.
Böyle yok oğlum, sen manyaksın.
Ya ne manyağı, yeme beni görüyorum.
Lan nereye görüyorsun? Bu ben değilim.
Ya görüyorum yok.
Ben değilim, ben değilim.
Dere. Derevi bırak lo.
He?
Derevi bırak diyorum.
Drevi ben valla oğlum, vallahi o ben değilim.
Bak vallahi diyorsun ha gece gece.
Tövbe tövbe.
<laughs> Arada tövbe tövbe geliyor.
<laughs> Lan oğlum niye büyüyü bozdun amına koyayım? Videodayım sabahtan ya.
Ne güzel konuşuyor.
Ya abi gördüm. Hatta baktım sesini benzettim. Lan dedim bu o galiba dedim.
<laughs>
O muymuş?
He o ya abi. Sesinden de tanıdım. Hatta ilkinden tanıdım. O da Omarov.
Makara yapıyor yani.
Ya vallahi videodaydım
Şimdi bak
Denk getirdim o zaman da.
ya. Neyse.
ADC'ye gök kıran çıkmayın. <laughs> Res videosu olur.
Haksız mıyım kardeşim?
Gök
Haklısın abi. Bak o konuda arkandayım.
Canını yerim.
Pezevenk gidiyor ADC'ye gök kıran alıyor ya.
kıran mı?
<clears throat> Alırsın bakalım hocam.
Instagram'da atıyor musun?
Anlatıyoruz adamlar bize küfür ediyor kardeşim ya.
Ya
Ne diyorsun bu duruma?
abi ben de onda senden yanayım ben.
<laughs> Ay senin Allah'ına kurbana. Adam baftan başlamış. ADC sana oynayacak. Hecan dinliyorum pardon.
Ben de eskiden Feni'de yayın yapıyordum. 3K maçım var. 70 kazanma oranı var işte.
Vay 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 vay. Sen niye şimdi Feni oynamışsın? Tabii kalmıyor, haklısın sen de.
Hatta kendim anladım ya.
Ulan gel minyonunu al oğlum, sen bir levelsin.
Ama olsun, ben önce bir orman.
<laughs> Amen feryadi. Devam. Sana ormancı gelemiyor kardeşim. Niye biliyor musun?
Çünkü o tank bu tank.
Onu öbür dünyaya yolladım çünkü.
Vay amına koyayım.
Ya ben konuşurken seni adam kesmiş. Niye böyle oldu?
Takım arkadaşın katledildi.
Kardeşim. Dur kardeşim geçme. Olmadı. Dur. Flash'ım yok. Helal lan sana. Bak. Bak bu da bir taktik biliyorsun. Nanayı nasıl oyaladım?
Aslanım benim.
Slow'u verdim. Kaçtım. Daha çok kaçıyorum. Biraz daha fazla kaçacağım. Aha. Allah'ına kurban. Mia beni kesti. Destekleyin.
Bana ne abi ya?
Beni destek. Olmadı neyse. Önden farm al. Önden farm al. Kuleye gir. Altını al. Kestiniz kestiniz. Kaçmayın. Kaçmayın. Niye kaçtınız be? Vallahi Angela. <laughs> Adam yanında ulan. Gel gel. Gel benimle. Gel benimle. Onun ananın pasifi yok. Da Tigreal geldi.
Devam etme. Devam etme. Tamam, flash'ını aldın, helal olsun.
Oo.
Gel benimle kaplumbağa alacağız.
Lan adamların başı yok.
Geliyorum kardeşim. Nana nasıl? Yarın gel bassın.
Gatot
Bak buzu götüme sokacağım, az kaldı.
U yok misilleme yok.
Aldım kardeşim bunu. Yedin onu. Buna da devam. Bana dönecek. Atacağım ultiyi. Bas buna buna. Helal ulan bana. Evet sana pardon. Aldım bunu da kardeşim. Yapıştır bakalım, o öldü. Eşek ya. Kule altı ultimi attılar babu. Slow verdim kaç.
Geliyorum abi. Geliyorum.
Bak şimdi Lucas, senin bedava 2 tane kilim var. Hazırlıyorum sana, gel kardeşim.
Ultim hazır.
En kaçtı.
Aynen aynen.
Pardon. Ben gideyim bir base atayım geleyim.
Kule altı öyle. Kule altı öyle. Ne bana geliyorsun Gatot'un yanından artık ya. Tamam.
Helal lan sana. Adam giderken yanından bir kişiyi de götürdü.
Ha, böyle güler. Abi ultiden bir çıktım.
Aman aman nerelere geldik ha.
Bir baktım elleri tuşlarda.
Birazcık base atayım da adam sinir olsun, daha çok ölsün. Yemedi. Tigreal geldi. Dikkat edin kardeşim. Flash ulti yapabilir. Aman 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 aman. Flash. Ha, Gatot da geldi. Gatot ulti atacak.
Tek tek.
Aldım Gatot'u, kaçtım. Devam edin ona. Devam edin.
Abi Gatot'u kuleyi açayım.
Tigreal'i de aldım. Kaçamaz. Devam. Buna da kes. Aldım hasarı. Kaçtım. Hadi görüşürüz. Aha. Devam et. Kaç.
Devam et vur. Helal.
Öldüm amına koyayım.
Allah rahatlık versin kardeşim.
Abi ben oraya gelene kadar fight biter, ondan dolayı geldim.
Yo yo yo, gelmesin. O şu an sen sadece yapacağın şey mide oyna.
Abi kuleyi açtım ya ben.
Tamam mı? Çaktırmadan arada mide git. Onu düşür.
Aynen.
Gerisi kolay, hallettik. Şu an onu aldım mesela. Bak onun pasifi yok.
Nana'ya bro yakışır değil mi?
Pasifi yok kardeşim.
Abi.
Kardeşim alayım mı senin için?
Kaçma.
Aldım kardeşim. Alamadım kardeşim. Ölüyorum.
Abi hiç umduğumuz gibi olmadı da arada da ben öldüm.
Destekleyin, arkanızdayım. Tamam.
<laughs> Adam burada, burada.
Böyle olmamalıydı.
Adam burada base atıyor. Bak burada base atıyor. Neyse gitti, yapacak bir şey yok. O base attı. Bak bak bak, adam burada.
Tamam.
O Mia'ya bizim bir şey yapmamız lazım babo. Hani şey Ayaz çıkayım da.
Ya amına kodumun çocuğu.
Amen feryadi.
Yeter artık şu eksikten bir çıkalım.
Sen nereye? Allah, arkadan Gatot geldi. Kaç. Kaç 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 kaç.
Dur ben geliyorum oradan.
Almaya çalışıyorum. Ölme.
Nana'nın pasifi var mı? Yok.
Öldüm. Oyaladım. Yalandan.
Öyle aradan bir nana çeker.
Ve dümenden ha. Devam et.
Ne aldım?
Nana vur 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 vur.
Vur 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 vur, bırakma.
Ben bunu bırakmam.
Vur, ölmezsin. Vur, devam. Devam devam devam, kestim. Ama şey ADC.
Arıyor.
ADC ölüyor babu.
Senin şeyin gitsin mi?
Ana bin lan. Git onu kendine çeksene.
ADC bir tane Atlantis alsana kardeşim. Alabiliyorsan tabii şu an. Mia gelecek.
Abi o bana bir vurursa var.
Mia ulti atıyor bak. Mia yanınızda.
Yapma lan. Abi dokun öldür ya.
Nerede o?
İnfazım yoktu. Olsa teklerdim.
Aldım seni kardeşim.
Helal olsun abi ya.
Gel gel gel. Ah, kaçtı.
Aman geldi. Aman geliyor. Aman geliyor.
Amın geldi. Kaç.
Lan aman geldi.
Kaç. Allah yardımcın olsun.
Dayı bu niye hep bana
Vallahi ben daha hiçbir şey yapamam.
Bana bir bu nereye gitti?
Ölüyorum. Yaşamıyorum. Geliyorum arkanızdan ulan. Bak bu canla geldim.
gel? Ana.
Aldım kardeşim. Devam.
Helal lan.
Vur onu. Oğlum beni kesecek. Beni kesiyor. Tamam.
Kesemez. Kesemez. Ben seni korurum.
Adamsın be. Kaplumbağa gir.
Geliyorum.
Ben bunu oyalarım.
Lord oldu amına koyayım.
Olsun olsun, onu da kesin amına. Ne var ne yok götürün.
12'den sonra kesin.
Boş ver 12 12. Bak oyun uzarsa Mia bizim ağzımıza sıçar. Bak zaten şu an kasılmış durumda.
Ya benim ultimi dövdü abi. Ultimi dövüyorum.
Kardeşim ben bu timi keser çekersem.
Niye?
Kesin ulan bunu. Kes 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 kes. Affetmeyin.
Adam
Aferin. Tamam artık oynayacak tankları yok.
bir şey diyeyim mi? Mia 10'a 3 gidiyor.
O çok.
Bir daha gel. Nana bir daha gel. Gel o farmı itmeye. Gelemedi. Tamam aç. Abi dön. Dön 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 Lord'a. Koş. Koş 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 koş. Bizim kuleleri açmamız lazım. Hatta gelin çaktırmadan buradan Mia'yı alacağız.
Mia en son ultisini bana atmıştı. Ama geri dönmüş müdür? Dönmüştür muhtemelen.
Döndü döndü. Ha burada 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 burada. Dibinizdeyim. Dibinizdeyim.
Kimse yok yanında.
Tamam ben şu an bilerek yapıyorum. Maksat ölmüşüm gibi. Aferin sana. Şimdi öldü. Onun ultisi yok bu arada. Tigreal ölümsüzlük basmış. Ölümsüzlük diyorum. Görünmezlik ulan o nedir?
Ben Şunu da
Yok, çıkın çıkın, burası ateş. Çıkın. Çıkın çıkın çıkın, bak benim canım çok az. Bekleyin, ben onlara hata yaptıracağım. Bekleyin. Biraz daha kovalasın seni. Lucas kovalat kendini.
Gatot TikTok Gatot diyeceğim.
Kovalat. Kovalat Tige, kovalat kendini. Ulan kovalatın oğlum birine. Ama yok yok yok. Yok, oynamayın oynamayın. Oynamayın, şey burada.
Oynamayacaksanız midi yarayacağım.
Şu an kovalıyorlar beni.
Oy sen yer
8 saniye flash'ıma kule altıya alacağım onu.
Tamam oyalamam. Ya Gatot sal oğlum, fanatiği misin amına?
Miye geldi?
Ben XP'ye gidip yine aldık sana karşı.
Mia'nın ultisi yine yok. Bak Mia'nın ultisini aldım.
Ben arkadan giriyorum, siz girin girin.
Flash ulti yapacak.
Ben arkadan
Flash ulti yapacak. Tige dikkat edin.
Adam. Aha eşek diyor.
Abi ne olmuş oğlum?
Oğlum.
Dayı şu.
Kardeşim.
Kaç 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 kaç, ben burada ölürüm.
Bura böyle ah olmadı.
Ya abi.
Dön. Dön dön dön, sıkıntı.
Abi ya. Anabi'nin zaten altın maçı yoktu ki.
Ne yapacağız abi? Bir tane Athena alalım.
Ortanın anası siktir ama.
Yapacak bir şey yok baba.
Abi ya.
Lord'a bakıyorum şu an. Gato tek mi? Gel gel, Mia'yı alacağız.
Lord'u o kesin.
Anabi beni takip et kardeşim. Deneyeceğiz ona, bakalım alabilir miyiz?
Biraz dalarsak onu al.
Bekle burada. Hiçbir şey yapma, bekle. O buradan gelecek. Ya da yürüyor, diğer taraftan yürüyor. Gel. Gel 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 gel. Nana orta müdde kaç. Kaç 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 kaç.
Sakin ol la.
Kaç. <clears throat> Ne yapacağız? Tigreal burada.
Abi gidelim alak bak Gatot'un ultisi de attı. Atlas.
Dikkat edin ona. Bak oynamayın. Helal lan. Tamam, Mia çıktı, keseriz. Keseriz keseriz keseriz. Al bunu.
Nana'da pasif yok. Kimse yok ki abi. Yani
Dayı orada
Kimse kalmamış. Kaç.
siktir. Bak, ölürseniz oyun biter.
düşüşte
Gir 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 gir.
Yok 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 yok, satacağız.
Abi kim girmedi?
Oyun bitti. Oyun bitti. Oyun bitti bak. Olmaz öyle.
Ha, doğru.
Bunlar Lord'a girecek.
Adam haklı.
Bu smite'ını attı.
Ama girseydim var ya belki bir şey yapabilirdik biliyor musun?
Atak şarkısı var mı takımda?
Bende Midas da vardı. Can steklerdim. Bir çıkayım zaten can steklemeye başlayayım. Ondan sonra zaten
Ya.
Gatot'un ultisi yok bu arada.
aynen dua çıkayım.
Anani ben öldüm.
Dua
Vay kavat.
ya hasar yok.
Lord'a girdiler.
Aynen orada gidiler.
Lord'a mı girdiler?
Oradan gitme Hanabi.
Bilir miyim ki ben? Lord'u tutabilir miyim?
Yin şu an oynama.
Mia nerede?
Oynamaman lazım.
Oho. Kaç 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 kaç.
Biri split atsın. Bak. Biri tersten split atsın. Yin sen tersten split at. Kalan 4 kişi beraber oynasın. Tamam. Hanabi oradan dön kardeşim. O kuleyi alacaklar zaten. Biri split atsın. Biz 4 oynayacağız. Yin split atacak. Tamam. Aynen Yin. Devam et. Oradan birini döndü. Gördün direkt dön tersten oyna. Gel. Beyzat gel tersten oyna.
Nana'yı alırım ben.
Seni gördü ya orada.
Dur Gatot ilerletmez. Minyona.
Yani
Bakalım. Evet ilerletme.
Minyonu alın önden. Minyonu alın ben Tig'i alacağım. Alamam.
İtiyorum, itiyorum bak.
Alamadın. Yapamadım bir şey. Sıkıntı.
bin geri dönmen lazım.
Bitti. Elinize sağlık baba.
Ya
Ya neyse.
Hanabi almasaydı her türlü yine dif yiyecektik. Çünkü biri Gatot almış.
Bence yemeyecektik çünkü Mia sayesinde ben geri düştüm.
Diğeri Tig almış.
Mia sayesinde ben geri düştüm. Ben geri düşmeseydim oyunu kazanırdık gibi. Ama neyse. ADC taşırsa ADC taşır. ADC taşımasın orman taşır.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, elinize sağlık.
abi diye ben geçeyim mi?
Ben çıkıyorum baba. Elinize sağlık, çok güzel video oldu.
Ne tamam abi.
Öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanetsin abi.
Eyvallah kardeşim. Canlar valla böyleydi. Yani pek de bir şey diyemiyoruz. Çok ağır tankları vardı ama güzel, zevkli bir videoydu bence. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizleri çok seviyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.